Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte, yani gerçi sizlerle birlikte sayılmaz ama arkadaşım Yiğit'le birlikte e, Timur Puzzle oynayacağız. Yani e, parkur oyunu. Bunu kardeşimle de yapmıştık. E, şimdi de arkadaşım Yiğit'le birlikte çekeceğiz. E, biz iki oyuncu olduğumuz için iki oyuncuya hemen girelim. Öğreticiden başlayacağız size gösterme amaçlı. Bu sefer hızlı olacağız.
Basıyorum da.
Ben basıyorum.
Ben açayım. Ee, şuradan olması lazım. Evet burada. Geldi mi?
Geldi geldi. Arkadaşlar öbür videoda kardeşime burada troll yapmıştım ama bu sefer yapmayacağım.
Şurada da. Ne kadar?
Ben bu e, kardeşim Yiğit kardeşim buradan geçerken troll troll trolledim onu.
Evet.
Troll, gel kafana bineyim ya da sen benim kafama.
Buradan gidiyoruz.
Ben bindim, gel.
Alışırız Murder Mystery Bug'ından sonra. Galiba.
İlk tur zaten kolay arkadaşlar. Hemen yine iki kişi olduğumuz için iki oyuncu seviyesi. Zamanlayıcılar ve atlar. Burada zamana karşı Yiğit biliyorsun.
Görünümü. Ben basayım. Şöyle çıkayım. Bastım.
Tamam geldim. Şimdi hangi parkuru yapacaksın? O parkuru mu bu parkuru mu? Bak sana bırak dediğimde hemen bırakıp geri gel, tamam mı?
Kaçtım ben oraya.
Bırak. Gel.
Çıkmayacağım. Geçtim tamam geçtim geçtim geçtim.
Bu bölümü de tamamladık. Bu sefer hızlıyız.
Bastım.
Kardeşimle bayağı gecikmiştik.
Çifte sonra.
Bu orada biliyorsun zıplayacaksın. Oranın üstünde sürekli zıplayıcı zıplayacaksın.
Evet. Şöyle.
Öyle tüm kapıları açıyor. Mesela şu an ben zıplıyorum. Sen gelebilirsin. İlla zıplamama gerek yok aslında.
Diyorum.
İleri shift lock'unuz varsa ileri geri yapmak zaten daha kolay olur. Şimdi hangi parkuru yapacağım? Bu parkur mu, ilerideki parkur mu?
Daha basit. Ay. Bu daha basit.
Tamam tamam, ben seni hemen çağırıyorum.
Evet.
Burada vardı buton. Hiç reset çekmeme gerek yok. Geliyorsun değil mi?
Daha hangisi? Hangisi daha basittir onu bakayım. Burada parkur yok ki.
Orada bak.
Ay tamam geçtim sana.
Tamam, bırakabilirsin.
Ah, tamam geçtim. Nasıl açacağım?
Ben de şu diğer parkuru yapıyorum. Burada parkur vardı. Heh, yaptım. Gel.
Maviden.
Geçiyorum, geçtim.
Tamam.
Evet.
Geliyorum. Evet, yine çok kritik bir an arkadaşlar.
İnşallah düşmezsin.
Yiğit baksana bir.
Evet. İzliyorum, izliyorum. Şu arkada ışıklara da bakıyorum. <laughs> İleri gidip zıpla. İşte.
Olmadı. Sen senin de reset çekmen lazım.
Zıpladım ben.
Orada tuşu yok. Orada zıpla tuşun üstünde.
Diyorum.
Tuşun üstünde ama. Heh. Düzgün bassana, giremiyorum. Heh. Tamam, ben basıyorum, sen gelebilirsin.
Çevirin, ben birinci katına geçelim.
İleri geri yapmak daha kolay.
iki, üç, dört.
Shift lock var zaten bu oyunda. Mobillere de veriyor shift lock'u.
Bir. Ben bu parkuru yapıyorum. Alışkın ben. Ben alışkınım evet. En alışkın parkur benim.
Öldün mü?
Öldüm öldüm.
Tamam, ben basıyorum.
Geçtim bir geçtim. Ya bu parkur bizi zorladı biraz.
Buğulemle de zorlamıştı bu. Ama bu sefer daha hızlı geldik.
Ha, tamam geç geçtim geçtim geçtim.
Geri dönebilirsin. Ben de hemen mavi yapayım. Ben de öldüm. Orada yeşil tuş vardı. Reset çekmene gerek yok. Gelsene. Orada var.
Öldün mü?
Heh, evet, ona bas. Tamam.
Erken mi zıpladım?
Tamam, geldim. Bu sefer ben bunu yapayım. Sen diğerini yapmaya çalış. Ya beni niye itiyorsun?
Yaptım buraya mı?
Ba bassana.
En başa mı döndü?
Aşağı düştüm. Düşürdün beni.
Ben de düştüm ki. Yani hiçbir şey değişmedi. Ya.
Sen de. Düzgün bas. Geçemiyorum ha. Geldim. Şimdi sen gel. Burada ileri geri yapmak daha iyi bilgisayarlarda.
Geri yaptım ben sana az önce.
Yani
Aç kapıyı. Tamam. Hemen yapayım. Buraya ben alıştım.
bırakabilirsin. Ya üf, ama tutunması lazım onun oraya. Bu parkuru atlayalım mı?
Yine düştün mü?
Aynen.
Ya ben sana için ben de diğere çıkayım ki ya.
Zamanımız az kaldı da. Arkadaşlar bu parkuru zaten biz Buğulem'le bitirmiştik sanırım.
Ben diğer değişikliğim ki.
Yani Yiğit'le az daha süremiz, o vaktimiz olsa bitirirdik.
Yani yine ben düşeyim iyice gidelim.
Bir kere daha deneyelim, ne olur ne olmaz. Belki olur. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ah, geçtim birinciyi. Bırakabilirsin sen onu.
Bıraktım bıraktım.
Geçtim mi? Geçmişim.
Geçtim geçtim.
Aç maviyi.
Açtım.
Değil mi? Sakın geri çekme. Evet, izliyoruz.
Geride gelebilirsem mük diyecektim.
Tamam.
Neyse arkadaşlar bunu geçelim.
Ay.
Lobiye gel. Menüden lobiye gel. Solda şey var.
Benim orası açık değil ki.
Orayı normalde biz uğraşsak yaparız. Çifte sorunu yaptık. Labirent kolay.
Yok ki. Ben de ben açık değil ki.
Yeşile bassana bak şurada yeşil. Neredesin?
Ay ben de açık değil ki orası.
Aa değil mi? Senin levelin yetmiyor.
Gelseydi çifte soru yapalım mı?
Onu yapmamız lazım o zaman. Sen ona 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 gir, ben geliyorum.
Tamam çifte soru
Hızlı olmamız lazım. Vaktimiz çok yok. Gelebilirsin. Hemen ben şöyle yapayım ya. Hiç ileri geri uğraşmayacağım.
Ee, şey yap. Bu sefer ilk parkur yerini sen yap, diğerini ben yapayım.
Mavi mi sen yapacaksın?
Evet. Sen burayı yapabilir misin?
Tamam. Tabii ki. Geçtin mi?
Bak sakın çekme bak.
Geçtin.
Ay, dur düşmeyeceğim. Düşüyordum. Ben göremedim ki. Shift lock açmayacağım bir daha. Ben bir daha shift lock açmayacağım. Hemen geçelim. Kaldım kaldım. Geç geç. Yap orayı. Orasını ben az önce shift lock açık kaldı diye şey gördüm.
Geçince geçtim de.
Geçtim ben orayı. Evet,
Ben öldüm.
geçtim.
Bu sefer de ben öldüm ya. Reset çek.
Ya. Tamam. Tam bir kere deneyelim.
Düzgün bas şuna, geçemiyorum. Heh tamam geçtim.
Dur şunu.
Gel.
Dur. Ben yapalım da şurayı. Bitsin. Bak sen burayı yap.
Yaptım.
Çekil, tamam ben geçtim. Bak.
Seni görebilsem benim çok iyi olacak da.
Geçtim.
Aa yapmışsın, aferin.
Geçtim geçtim geçtim.
Gel bekliyorum. Haydi haydi haydi.
Evet. Ya sinir ediyorsun. Atla reset çek.
Geliyorum.
Gel.
Ya öf ya.
Senle de buraya kadar geldik ya.
Sen yap orayı. Az önce ben yaptım.
Tamam. Geri dönüş sıkıntı.
Tamam geçtim.
Bir de seni görebilsem, bakış açımda olsam var ya.
Dur, düşmeyeyim. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi düşmedim.
Ben düştüm, orada boşluk varmış. Gelsene.
Geçeyim. Tamam sen geç.
Bu sefer de ben deneyeyim mi?
Tamam sen de ne?
Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Tamam.
Ee, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Lobiye gel.
Ee, bunun devamı gelecek. Ee,